Teşekkür ediyoruz efendim. Kısa bir reklam arası sizlerleyiz.
Türkiye Bisiklet Şampiyonası için bu ormanın pek çok yerine işte böyle şeritler çekildi. Ama gelin görün ki bu şeritler fazla uzun kalmadı.
Ben de kaybolduk.
Kaybolduk. Çünkü yönümüzü bulamıyoruz.
Pazaryum'un sunduğu Bu Sabah devam edecek.
Evet, hazır mısın Bager?
Hazırım Haluk abi.
Doğuştan görme engelli bir gencin hayalleri için tüm engelleri aşması mümkün mü? Bager'in engellerini aşan bir yeteneği var. Beethoven'da da olan kusursuz kulağı.
Bager'in yeteneğini bu şarkı ortaya çıkardı.
Hikayesini duyunca şarkıyı internetten defalarca kez dinledim ve bir kere de çaldım.
Bu yüzden Haluk abisiyle bu şarkıyı çalması onun için çok değerli.
Haluk abisi İstanbul'da. Bager Muş'ta. İkisini bir araya getirense Vodafone beş G'nin eş zamanlı bağlantı teknolojisi. Bager notalara bastıkça Haluk abisinin tuşları da aynı anda hareket ediyor. Haluk Levent'in notaları ise Muş'ta. Bager, Haluk abisiyle sanki aynı sahnede aynı piyanoyu çalıyor. Tam hayal ettiği gibi.
Eline sağlık. Çok güzel çaldın.
Çaldık değil mi Haluk abi?
Teknoloji ve insan bir araya gelince hayalleri gerçekleştirmek birlikte mümkün.
Benim için en güzel filtre güneş gözlüğüm.
Güneş gözlüğü takmak için güneşi beklemem.
Saçımda da şık durur, yakamda da. Bu benim modaya bakışım.
Bu benim hayata bakışım.
Bu benim eğlenceye bakışım.
Şimdi her bakışa özel dünya markası güneş gözlükleri net yüzde elli indirimle Atasun Optik'te. Her bakışta Atasun Optik.
Sıcaklar artıyor, Doğtaş'ta fiyatlar düşüyor. Yemek odaları dört bin üç yüz yetmiş beş liradan başlayan fiyatlarla Doğtaş'ta. Son gün on beş Ağustos.
Evimde aşk, benim tarzım Doğtaş.
Kendimi bildim bileli Fenerbahçe. Gururum Fenerbahçe. Coşkum Fenerbahçe. Babamdan yadigar Fenerbahçe. Kızıma mirasım Fenerbahçe. Dünümde Fenerbahçe. Bugünümde Fenerbahçe. Yarınımda Fenerbahçe.
Fenerbahçe'nin yarını Fenerbahçe Token dokuz Ağustos'tan itibaren ilk kez ve sadece Paribu'da. Yarının dünyası bu.
Hepsi Burada'nın sepet sepet indirimlerini kaçırma. Küçük ev aletleri, moda, süpermarket ve çok daha fazlasında yüz elli T L'ye on beş, üç yüz T L'ye otuz, beş yüz T L'ye elli T L indirimle ihtiyaçlarını tamamla. Hepsi Burada'ya gel, fırsatları kaçırma.
Günlük koşturmacalara lezzetli bir ara. Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü krema. Kinder Pingui, serinleten çikolata mutluluğu.
Abi, Fistül yeni promosyonu duydun mu?
Feridun, sence benim böyle bir şey duymama ihtimalim var mı?
Yok abi.
Şimdi siyah kapaklarda bir litre Fuse Tea bedava. Daha daha uygulamasına promo kodunu gir. İstediğin bir litre Fuse Tea'yi en yakın bakkaldan al.
Arçelik'ten yaz fırsatı. Arçelik'ten dörtlü çeyiz seti alanlara bin beş yüz elli lira değerindeki derin dondurucu hediye.
Dişlerinizi fırçalarken diş etleriniz kanıyorsa diş kaybına varan sorunlar yaşayabilirsiniz. Parodontax diş eti kanamalarının temel sebebi olan plakları önlemede dört kat daha etkilidir. Geliştirilmiş yeni tadıyla Parodontax diş eti bakımında Türkiye'nin bir numarası.
Önce yeşilini verdin, sonra meyveni. Köklerinle sardın derinlikleri. Sen varsan var doğanın tüm güzellikleri. Seninle dolmalı vatanımın her yeri. Ağaçlarımız yeniden yeşersin diye Şahin Sucukları ve Şahin yedi yirmi dört'ten kesilen her fiş ve fatura için bir fidan bağışlıyoruz.
Tarzına tarz katan Vivident Storming'in lezzetli meyveleri. Yazın vazgeçilmezi Vivident Storming karpuz aromalı. Ağız sulandıran Vivident Storming ahududu aromalı. Nefis çilek tadıyla Vivident Storming çilek aromalı. Vivident, çiğne, gülümse, özgüvenini tazele.
Dünyanın bir numarası Head and Shoulders'la tepeden tırnağa temizlik artık tek şişede. Erkeklere özel kepeğe karşı etkili duş jeli ve şampuan.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak. Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Yazın ihtiyaç çok, T E B'de kredin çok. Siz de ihtiyaç kredinize Cepte T E B Mobil'den, internet şubesinden ya da T E B şubelerinden başvurabilirsiniz.
T E B'de kredin çok.
Duru'dan yeni Hydro Pure duş jeli. Hassas ciltlere özel içeriğiyle cildinizi arındırır. Teninize nefes aldırır. Benim için saf güzelliğin arkasındaki banyo deneyimi. Yeni Duru Hydro Pure duş jeli. Siz de keşfedin. Duru, gerçek banyo keyfi.
Kendini evde hissetmek istersen eğer bir hanım eller paketi aç yeter. Hanım ellerin nefis kurabiyeleri, o mis gibi koku ve tabii anne sevgisi. Sevgiyle yapılmış gibi sanki eve gitmiş gibi.
Ben her zaman Sensodyne öneriyorum. Yıllardır kendini kanıtlamış ve ciddi bir ürün. Konu hassasiyet olunca risk almayın. Diş hekimlerinin önerdiği Sensodyne'i kullanın.
Bu yaz herkesi pırlanta sahibi yapmaya taktık. Atasay'da pırlantalar kaçırılmaz indirimlerle. Atasay'dan alın, siz de takın.
Aşı konserlere, sahalara, sinemalara, tiyatrolara, kısacası hayata açılan kapımız. Bu kapının tekrar kapanmaması ve yarınlarımızın sağlıklı olması için hepimiz aşı olmak zorundayız.
Hepimiz biliyoruz ki salgın hastalıkları kontrol altına alabilmenin en etkili yolu dün olduğu gibi bugün de aşıdır. Tedbirler ve aşıyla Covid on dokuzu aşıyoruz. Sağlığımız için kolları sıvıyoruz.
Koşturmacalı sabahlarda her kahvaltının en lezzetli eşlikçisi. Kapi Palpi içindeki nefis portakal parçacıklarıyla kahvaltıya lezzet katar. Kapi Palpi'yi salla, kahvaltı keyfini katla.
Diş proteziniz yüzünden uzak durduğunuz yiyecekler mi var? Simit, mısır veya kuru yemiş. Endişelenmeyin. Çünkü yeni Corega Maksimum Kontrol diş protezinin altına kaçan yiyeceklere karşı en güçlü tutuşu sağlar. Size de yemeğinizin tadını çıkarmak kalır. Corega, Türkiye'de diş hekimlerinin bir numaralı önerisi. Corega temizleyici tablet virüs ve bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok eder.
Corega temizleyici tablet, diş protezi kullanan herkesin protez temizliğinde ilk tercihi olmalı.
Diş protezinde tam bakım için Corega.
Düğün alışverişlerinizin tek adresi altın, mücevherat, pırlanta, gelinlik ve evlilik için ne lazımsa İstanbul Kuyumcu Kent'te. Kuyumcu Kent, evlilik ve altın alışveriş merkezi.
Yeni Blendax onarıcı yağlar serisi. Hindistan cevizi, argan ve gül yağlarıyla.
Yazın her zamankinden fazla yıpranan saçlar daha fazla yıpranmasın diye tuzsuz şampuan Daily Perfection yanınızda. Keratin ve biyotin içeren formülüyle profesyonel bakım sizinle. Her saçın ihtiyacı olan profesyonel bakım Saç Kurtaran D P Daily Perfection.
Ferahlatan Olips nefesiyle harekete geç. Olips'ten Mini Mints. Extra Strong. Üstelik şekersiz. Kendisi mini, etkisi dev. Oh, bu ferahlığı kesin dene.
Vivense'de Ağustos ayına özel fırsatlar. Defne gardırop bin altı yüz doksan dokuz T L. Venedik yatak odası takımı yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Anka koltuk takımı üç bin yüz kırk dokuz T L. Luna hibrit yatak iki bin üç yüz doksan dokuz T L. Indigo yatak odası takımı altı bin yüz doksan dokuz T L. Üstelik iki bin T L'ye varan indirim fırsatıyla son gün on altı Ağustos. Tüm fırsatlar için sizleri vivense nokta com ve Vivense showroomlarına bekliyoruz.
Yazın
Kusursuz makyaj, kusursuz bakımla başlar. Yeni Nivea Makeup Expert nemlendirici makyaj bazı.
Günaydın. Günaydın. Her sabah hareketli bir gün başlıyor. Birçok Nil'e bölünüyorum. Bir an bile durmuyorum. Her ne yapıyorsam kendimi vererek yapıyorum. Aynı gün içinde yapacak çok şey olsa da konsantre olup yoğunlaşınca daha fazla Nil oluyorum. Annen ile, sporcun ile, sanatçın ile, her ile enerji lazım. Ben her gün Pharmaton kullanıyorum. Pharmaton Ginseng G yüz on beş multivitamin ve mineraller içeriyor. Pharmaton, daha fazla sen.
Yeni Nivea Makeup Expert'ü deneyenlerin yüzde doksanı gün boyu süren kusursuz makyaj sağladığını belirtiyor.
Dişlerinizi fırçalarken diş etleriniz kanıyorsa diş kaybına varan sorunlar yaşayabilirsiniz. Parodontax diş eti kanamalarının temel sebebi olan plakları önlemede dört kat daha etkilidir. Geliştirilmiş yeni tadıyla Parodontax diş eti bakımında Türkiye'nin bir numarası.
Yeni Nivea Makeup Expert makyaj temizleme serisi. Suya dayanıklı makyajı bile yüzde yüze kadar çıkarır.
Ha? Ay! Ah! Oh, tipi tip değil mi bu? Ha! Burnumdan tanıdın değil mi? Efsane tipi tip şekersiz tadıyla geri geldi, neşemiz yerine geldi.
Sürpriz!
Bana zebra çıktı. Baba hadi broşürü tara.
İnanamıyorum, harika.
Aa! Nerede? Burada mı?
Hmm. Hemen Epleydi uygulamasını indirin, çocuklarınızla oynamanın keyfini çıkarın.
Genç görünmek için beklemek mi? Nivea Cellular'la beklemeye gerek yok. Cildin hyaluron ve kolajen üretimini arttırır, ilk etkileri yirmi dört saatte gösterir. Gözle görülür şekilde daha genç, sıkı ve dolgun bir cilt sağlar. Hem de sadece yedi günde. Nivea Cellular'la tanışın. Deneyen kadınlar onayladı. Beklemeden daha genç bir cilt için siz de deneyin.
Bitirin bu işi!
Hayat da bazen basketbol kadar tempolu ve zorlayıcı olabiliyor. İşte bu yüzden bizim tercihimiz Supradyn Enerji Focus.
Multivitamin, mineraller ve ginseng içeren Supradyn'le her döneme hazır ol. Basketbolun yaşam enerjisi sponsoru Bayer'den.
Şok kaliteli, şok ucuz. Mesela Rio domates. Şu renge bak, kıpkırmızı. Sulu sulu yaz domatesi. İster konserve, ister salça yap, kışın da bu lezzeti afiyetle ye. Tarladan sofraya doğru tarım hareketiyle yetiştirilen Rio domatesler hem şokta hem de cepte şokta.
Yeter de artar şok şok şok.
Her yemeğin yanında ne olmalı sofrada?
Aa, e sofrada Sütaş ayran yok.
Sofrada köfte makarna varsa ama Sütaş ayran yoksa.
Bu hiç doğal değil. Bu masada bir sorun var Mehmet.
Yapacak bir şey yok. Masayı değiştiriyoruz Nurten.
Evde mis gibi köfte makarna varsa e doğal olarak çalkala Sütaş ayranı. Her yemeğin yanında Sütaş ayran.
İçtikçe iyi hissedeceksin.
Düğünümde takmışlardı.
Küpemin teki kaybolmuştu.
Eskiden çok modaydı.
Geçmiş zaman takılarını bir kenara bırakın. Kullanmadığınız eski tüm takılarınızı en iyi fiyata dilediğiniz Zen ile değiştirelim.
Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Pirinçsiz aşure mi olur? Ceviz, incir, fındık üstünde güzel durur. Üzüm olmazsa kuru kuru olur. Aşure dediğin bizden sorulur.
Aşurenin bereketi evime gelsin diyenler.
Aşurenin makbul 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 makbul.
Kuru yemişin, kuru meyvenin, baharatın, bakliyatın makbulü makbul.
Makbul.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Şıklık zamanı, zarafet zamanı, aşk zamanı. Şimdi Süvari ile mutluluk zamanı.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Kaybettiğinizde değil, vazgeçtiğinizde yenilirsiniz.
Anne sen beni yaktın, anne yaktın! Ben senin için mi büyüttüm?
Hasan Öztürk senin baban.
Kimse kimseyi sevmek zorunda değil zaten.
Kızım burada vuruldu. Asla vazgeçmeyin. Devriye ekipleri şu anda buradalar, stüdyomuza geldiler. Gözaltına alınmış ve tutuklanmış.
Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme canlı yayınla hafta içi her gün Show T V'de.
Pazaryum'un sunduğu Bu Sabah devam ediyor.
Geldi mi? Sonunda vurdum oltaya.
Vurdu, evet.
Bir kapısanız daha bırakmıyorsunuz.
Bence suya geri atalım abi. Abi bu pahalı bir şey.
Ne yapacaksın? Balıklara yem yapıyorsun.
Denizi kuruttunuz ya.
Herkes mesleğini yaparsa başarılı olur.
Efendim bu sabahtasınız bir kez daha günaydın Ebru'cum.
Günaydınlar.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, teşekkür ediyorum.
Sen biraz ayıl. Sana çay ikram etmek isterdim ama kahve bugün karar kıldık yine.
Peki, evet. Sevinirim.
Sütlü seviyorsun sen.
Çayı limonlu, kahveyi sütlü seviyorum. Evet. Ama ikisinde de şeker kullanmıyorum. Bu önemli. E, çünkü neden? E, şeker sağlığa zararlı. Bir de bir mesele de gerçekten...
Şeker pancarı suyu mu koyuyorsun?
Efendim?
Şeker pancarı suyu.
Yok, kullanmıyorum.
Öyle alternatif.
Yani şekeri bir süre kullanmayınca unutuyorsun Murat.
Bence de öyle ve şekerli bir şey içtiğin zaman da bu ne ya diyorsun değil mi?
Şimdi aynen öyle. Yani insanın tamamen, teşekkür ederim, e, kendisini eğitmesiyle alakalı bir şey bu.
Çok hoş.
Şimdi ilerleyen dakikalarda bir haber var. Deniz Akkaya demiş ki şişman kimseyle görüşmüyorum. Şimdi zeki bir kız aslında Deniz ama neden böyle bir şey söyledi onu ilerleyen dakikalarda anlayacağım. Yani ha ha bak.
İşte böyle konuşulmak içindir belki.
Takıldım ben, bu bir ön yargı mı?
Allah aşkına. Biri tükürür, biri şişmanlara laf eder. Nasıl insanlar bunlar?
Yine bir kadın cinayeti deyip şöyle bir istersen başlayalım.